Herkese merhaba arkadaşlar. eis D A F Tarih üçüncü föyümüzde yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya üç ünitesini birlikte işleyeceğiz. Bu föyümüzde Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında meydana gelen gelişmeler, gizli anlaşmalara değineceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört ve on sekiz yıllar arasında meydana gelen, e, tarihteki önemli olaylardan biridir arkadaşlar. E, birçok devletin yıkılmasına, imparatorlukların yıkılmasına ve yerine ulus devletlerin kurulmasına neden olmuş bir savaştır. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerine baktığımızda sömürgecilik, ham madde ve pazar arayışı, silahlanma yarışı, bloklaşmalar ve milliyetçilik. Bakın genel nedenleri daha soyut olarak ifade ediyoruz. Özel nedenler ise devletler arasında meydana gelen gelişmelerdir. İşte ikili devletler arasında. Örneğin Almanya'nın İngiltere'nin sömürgelerine göz dikmesi. Başka e, İngiltere'nin buna karşı güneşin batmadığı imparatorluk olan İngiltere'nin kendisini Almanya'ya karşı korumak istemesi. Fransa'nın Almanya'nın siyasi birliğini sağladığı bin sekiz yüz yetmiş bir Sedan Savaşı ile kaybettiği Alsace-Lorraine'i geri almak istemesi. Rusya'nın boğazları geçerek Akdeniz'e ulaşmak istemesi ve Almanya ve Avusturya gibi devletleri ortadan kaldırma isteği, Panslavist politikaları. İtalya'nın sömürgeler elde etme ve Avusturya Macaristan hakimiyetindeki yerleri kurtarma isteği. Balkanlardaki Slav-Cermen çatışması, İtalya'nın Akdeniz'de hakimiyet kurmak istemesi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bütünlüğünü korumak istemesi etkili olmuştur sevgili arkadaşlar. Gelelim ittifak devletlerine. Başını Almanya çekiyor arkadaşlar. Almanya, İtalya ve Avusturya Macaristan. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa ve Rusya. İtalya İttifak Devletleri'nin yanındayken kendisine Osmanlı Devleti'ne toprak verme vaadinde bulunması üzerine İtilaf Devletleri'nin yanına geçmiştir sevgili arkadaşlar. Baş, savaşı başlatan kıvılcıma baktığımızda ise e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu veliahtı Arşidük Ferdinand'ın Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesi, yani Saraybosna Saraybosna suikastı diyoruz arkadaşlar. Savaş bu şekilde Avusturya'nın Sırbistan'a savaş açmasıyla başlamıştır. Peki Osmanlı Devleti savaş başladığında nasıl bir tutum takındı? Öncelikle tarafsızlığını ilan etti. Mebusan Meclisi'ni kapattı. Genel seferberlik ilan etti ve kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırdığını ilan etti. Ki bu karara ilk tepkisi Almanya'dan geldi. Osmanlı toprakları üzerindeki ayrıcalıklarından mahrum olacağı düşüncesiyle.
Ee, tabii ki Osmanlı Devleti de savaş dışı kalırken savaşa karşı da önlemleri kendilerince almış oldu. Peki Osmanlı Devleti neden Birinci Dünya Savaşı'na girdi? Tabii ki en önemli nedeni kaybettiği toprakları geri almak istemesi sevgili arkadaşlar. Ee, önce Almanya'nın yanında mı savaşa girdi? Hayır, İngiltere'nin kapısını çaldı ancak İngiltere bu duruma sıcak bakmadı. Hatta Osmanlı'nın savaş dışında kalması ve sonrasında kapitülasyonlar nedeniyle işte borçlar nedeniyle durumunu düzeltileceği sözünü vermiş olması. Ancak böyle bir büyük devletin savaş dışı kalması çok da beklenebilecek bir durum değildir. Peki neden Almanya'nın yanında savaşa girmek istedi? İngiltere, Fransa ve Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni parçalama politikaları izlemesi. Osmanlı Devleti'nin İngilizlere yaptığı ittifak teklifini İngiltere'nin Rusya'nın tepkisini çekememek, çekmemek için reddetmesi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin yalnızlık politikasından kurtulmak istemesi, İttihat ve Terakki'nin bir Alman hayranlığı ve savaşı Almanya'yı kazanacağını düşünmesi arkadaşlar etkili olmuştur. Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni savaşa sokma nedenlerine bak, bakacak olursak arkadaşlar, tabii ki öncelikli olarak Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan yararlanmaktaydı. Çünkü Osmanlı boğazlara hakimdi, Orta Doğu'ya sınırdı, Asya'ya açılan bir kapı durumundaydı ve Almanya sırtındaki, üzerindeki baskıyı Osmanlı'nın savaşa girmesiyle rahatlatmış, savaşı geniş alanlara yaymış olacaktı sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin nüfus gücünden, yeraltı kaynaklarından ve halifenin gücünden yararlanmak istemesi. Dikkat! Osmanlı'nın askeri teknolojisi derse bu yanlıştır. Çünkü askeri teknolojisi Osmanlı'nın o kadar yok idi. Halifenin kutsal cihat çağrısında bulunması da İngiltere sömürgesi altında bulunan İslam toplumları İngiltere'ye karşı ayaklanacak ve İngiltere çok zor bir durumda kalacaktı cihadı ilan etmesi nedeni. Bu da savaşın seyrini ittifak devletlerinin lehine döndürecekti. Almanya'nın halifeliği kullanma planı budur ancak hiçbir yararı olmayacaktır çünkü milliyetçilik akımı ümmetçiliğin önüne geçmiş. Bu konuda İngiltere'nin kışkırtıcı politikaları da diğer önemli etken olmuş olacak. Nitekim Araplar e, İngiltere'nin devlet kurma vaadi nedeniyle Osmanlı'ya karşı savaşmışlardır Şerif Hüseyin önderliğinde. Gelelim Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na fiilen girişine. Ee, İngiliz donanmasında Akdeniz'den kaçan Goben ve Breslau adındaki Alman gemileri arkadaşlar, savaş gemileri Osmanlı'ya sığındı. Osmanlı da bu gemileri e, satın aldığını ve Yavuz ve Midilli olarak e, ifade etti. Ve e, bu gemilerle e, ki sadece Enver Paşa'nın bildir, bildiği bir operasyonla Amiral Suşon komutasındaki Yavuz ve Midilli Karadeniz'e açıldı ve Rus limanları bombalandı Sivastopol arkadaşlar. Böylece ki tarih ilginçtir, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dört Osmanlı Devleti fiilen Birinci Dünya Savaşı'na girmiş oldu. iki Kasım bin dokuz yüz on dört'te İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ne karşı savaş ilan ettiler. on bir Kasım bin dokuz yüz on dört'te de Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri'ne karşı savaşı ilan etti ve Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'da da başlamış oldu.
Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar sınırlarını düşünürseniz yeni cepheler açıldı, savaş daha geniş bir alana yayıldı ve savaşın süresi uzadı. İttifak devletleri rahatlama imkanı buldular. İngiltere Kıbrıs'ı topraklarına kattığını ilan etti. Askeri üs olarak bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda askeri üs olarak işgal etmişti. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda da Kıbrıs'ı topraklarına kattı. Lozan'da da böylelikle kabul edilecek olmuş oldu. İtilaf Devletleri'nin Osmanlı Devleti'ne karşı tutumuna baktığımızda İtilaf Devletleri Goben ve Breslav'ın Osmanlı Devleti'ne sığınmasından sonra Osmanlı Devleti'nin savaşa gireceğinden endişe ettiler. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmemesi için bazı vaatlerde bulundular. Bu vaatlerin en önemlisi kapitülasyonların kaldırılmasıydı. Bununla birlikte Osmanlı Devleti'ne bazı kolaylıklar tanıyacaklarını bildirdiler. Tabii ki buradaki esas dert savaşın geniş alanlara yayılmasını engellemek istemiş olmalarıdır arkadaşlar. Ee, Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi İtilaf Devletleri'nin tepkisine neden olmuş. Bütün donanma güçlerini Çanakkale'ye göndermişlerdir. Peki Osmanlı Devleti'nin savaştaki görevleri nelerdir? Almanların isteğiyle öncelikli olarak İngiltere'nin Süveyş kanalından yararlanmasını engellemek, böylece İngiltere'nin sömürgelerinden özellikle Hindistan, Avustralya ve Yeni Zelanda'dan gelen yardımları önlemekti arkadaşlar. Bu amaçla Almanya'nın isteğiyle tekrar söylüyorum Kanal cephesi açıldı. Kanal cephesi bir saldırı, taarruz cephesidir arkadaşlar. Alman yorumumuza bakalım. Almanya İngiltere'nin yenilmesini bütün İtilaf Devletleri'nin yenilmesi olarak görmüştür. Bu nedenle böyle bir istekte bulunmuştur. İngiltere ve Fransa'nın müttefik olan Rusya ile bağlantı kurmasını engellemek. Bu nedenle Osmanlı Devleti dünya tarihine etki edecek Çanakkale'de büyük bir savunma savaşı vermiştir ve nitekim başarılı da olmuştur. Rusya'yı oyalamak. Bu nedenle Osmanlı Devleti Enver Paşa komutasında Kafkas cephesini açacaktır arkadaşlar. Enver Paşa komutasından önce Moskova'yı fethetmek, sonra Orta Asya Türkleriyle birleşip Turan hayalini gerçekleştirmek ve daha sonra da Hindistan'ı zorlayarak İngiltere'ye darbe vurmak amacındaydı. Şurası Pan-Türkizm düşüncesi etkili olmuştur arkadaşlar. Müttefiklerine yardım etmek, bu bağlamda Galiçya, Romanya ve Makedonya cephelerinde Osmanlı savaşacaktır. Gelelim Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler. Arkadaşlar iki cephe var ki bunlar taarruz, geriye kalanı Osmanlı'nın saldırı cepheleridir. Taarruz cepheleri öncelikli olarak iç ilk açtığı cephe Kafkas, sonrasında Almanya'nın isteğiyle bakın şurası Kanal cephesi. Bunun dışında Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak cephesi arkadaşlar, Hicaz, Yemen cephesi e, Osmanlı Devleti'nin savunma amaçlı mücadele ettiği cephelerdir. Şimdi gelelim ilk açtığı cepheye, Kafkas cephesi.
Saldırı önce Ruslar tarafından başlatılmış ancak Enver Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu bu saldırıyı başarıyla durdurdu. bin dokuz yüz on dörtte başlayan ve bir hafta süren Türk karşı saldırısı Türk tarihine arkadaşlar ne yazık ki Sarıkamış faciası olarak geçen bir başarısızlıkla sonuçlandı. Binlerce askerimiz soğuk kış şartlarına donarak şehit oldu arkadaşlar. Bundan sonra tekrar saldırıya geçen Ruslar Van, Muş, Bitlis, Erzurum, Erzincan ve Trabzon'u işgal ettiler. Çanakkale Savaşı'ndan sonra Kafkas Cephesi Komutanlığı'na atanan Mustafa Kemal ise kaybedilen Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri aldı ve Kafkas Cephesi'nde Tuğgeneral rütbesine e, yükselmiş oldu. Sonuç, başarısızlıkla sonuçlanan bu cephe e, Mustafa Kemal'in gelmesiyle Muş ve Bitlis'in geri alınmasıyla e, devam etti. Ve bu arada bir sürpriz gelişme, yani sürpriz değil ama aslında e, çünkü beklenen bir durumdu. Çanakkale cephesinde Osmanlı Devleti'nin başarıya ulaşması savaşın iki yılı uzamasına ve Rusya'ya yardım gitmemesine neden oldu. Ve bin dokuz yüz on yedide Ekim devrimi ile Rusya'da Bolşevik ihtilali ortaya çıkınca Çarlık Rusyası yıkıldı. Bunun üzerine yeni yönetim üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Brest-Litovski Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekildi arkadaşlar. Rusya bu anlaşma ile Berlin Antlaşması'nda aldığı Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne bıraktı. Böylece Kafkas Cephesi Osmanlı Devleti'ne lehine sonuçlanmış oldu değerli arkadaşlar. Yine Bolşevik ihtilali sonrasında Ruslar dünya kamuoyuna yapılan gizli anlaşmaları duyurdu. Tabii ki Birinci Dünya Savaşı devam ettiği sırada bin dokuz yüz on beş Ermeni olayları ve Tehcir, Tehcir Kanunu durumu ortaya çıktı arkadaşlar. Ermeni sorunu ilk defa e, bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında imzalanan Berlin Antlaşması ile ortaya çıkmıştır. E, Ermeni bölgelerinde ıslahat durumu e, nedeniyle. Tabii ki Osmanlı Devleti Rusya ile savaş halindeyken Birinci Dünya Savaşı'nda e, mücadele ederken Ermeniler de savaşa gitmeyi reddeden Ermeniler de dağa çıkarak çeteler oluşturdular. Ee, tabii ki Rus orduları bin dokuz yüz on beş yılı ortalarından itibaren Van, Muş ve Bitlis'i, ardından da Erzurum ve Erzincan'ı ve Trabzon'u işgal ettiler. Ermeniler de e, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmasını fırsat olarak gördüler. Hınçak ve Taşnak komitelerinin öncülüğünde Anadolu'nun birçok yerinde isyan başlattılar. Ee, Rusların işgal ettiği yerlerdeki halka karşı katliam girişimlerinde bulundular arkadaşlar. Ermeni komitelerinin kurtulmak istiyorsan önce komşunu yok et talimatı üzerine isyancı Ermeniler eli silah tutan Türk erkeklerinin cephelerde bulunmasından dolayı savunmasız kalan Türk köylerine saldırarak katliam yaptılar. Van'ın Zeve köyünde olduğu gibi birçok köyün halkını çoluk çocuk demeden katlettiler. Kayseri, Zeytun, Muş, Bitlis, Diyarbakır, Diyarbakır, Elazığ ve Van'da isyan ederek katliamda bulundular. Ee, aynı zamanda Osmanlı kuvvetlerini de arkadan vurmuş oldular arkadaşlar. Osmanlı'nın ikmal yollarını kestiler, köprü ve yolları imha etmiş oldular. Rusya adına da casusluk yaptılar.
Tüm bunların sonucunda Osmanlı Devleti bir takım önlemler almak zorunda kaldı. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte Ermeni Komite Merkezi'nin kapatılması, belgelerine el konulması ve komite başkanlarının tutuklanmasını bir genelge ile tüm komutanlıklara bildirdi. Bu genelge üzerine İstanbul'da Hınçak ve Taşnak Komitesi büroları kapatılarak üyeleri tutuklandı. Ermenilerin bin dokuz yüz on beş olaylarının yıl dönümü olarak adlandır, andıkları yirmi dört Nisan günü bu genelgenin yayımlandığı gündür. Ardından yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte Tehcir Kanunu e, çıkarıldı ve e, işbirliği yapan, zarar veren Ermeniler arkadaşlar e, güvenli bir Osmanlı toprağı olan Suriye'ye göç ettirildi arkadaşlar. İşte Ermeni olayları ve Tehcir Kanunu durumu bu şekilde meydana gelmiştir. Günümüzde güncelliğini e, korumaktadır ve maalesef ki siyasi bir e, rant haline diğer devletler tarafından getirilmiştir. Bir diğer saldırı cephesi, taarruz cephesi, Kanal cephesidir. Almanya'nın isteğiyle açılmıştır. Amaç İngiltere'nin arkadaşlar Süveyş kanalı yoluyla sömürgelerinden sürekli olarak asker kaynağını temin etmesinin önüne geçmek idi arkadaşlar. E, cephe Temmuz bin dokuz yüz on altıda her bakımdan üstün olan İngilizlerin galibiyetiyle sonuçlanmış oldu arkadaşlar. Örnek birinci sorumuza bakalım. iki bin on bir Y G S sınavında çıkmış bir sorudur sevgili arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sonrasında anlaşma devletlerinin baskısıyla Ermeni tehcirinde görevli olan Osmanlı memurlarının yargılanması için Divan-ı Harp Savaş Mahkemesi oluşturulmuştur. Osmanlı Devleti bu olağanüstü mahkemelerde bağımsız yargıçların görev alması için İsveç, Hollanda, İspanya ve Danimarka hükümetlerinden bir komisyon kurulmasını isteğinde bulunmuş. Ancak İngiltere ve Fransa'nın baskısıyla bu komisyon oluşturulamamıştır. İngiltere ve Fransa'nın bu tutumunun aşağıdakilerden hangisine dayandığı savunulamaz. A. Osmanlı hukuk sistemini düzenleme. Arkadaşlar İngiltere ve Fransa'nın derdi Osmanlı hukuk sistemini düzenlemek değil. Bu hukuk sistemi içerisinde bir komisyonun kurulması ve gerçekten ortaya çıkmasını engellemektir. Dolayısıyla A şıkkıyla doğru cevaba ulaştık. B'ye bakalım. Osmanlı Devleti üzerinde baskı kurma. E, bu sorunun güncelliğini koruyacak, çözüme ulaştırtmayacak, sorun olarak devam edecek ve Osmanlı üzerinde baskı kuracak. C. Osmanlı Devleti'ndeki Ermenilerin haklarını koruma. Bu amaçla hareket etmiştir kendince. Mahkemelerden kendi istekleri doğrultusunda karar aldırtma, komisyon kurulmama, kurulmasını engellemeden en büyük nedeni bu. Diğer Avrupa devletlerinin soruna müdahale etmesini engelleme, e, komisyonu kurdurmayarak zaten bunu sağlamış oluyor. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Gelelim örnek ikinci sorumuza. iki bin on dokuz A Y T sınavında çıkmış bir sorudur. bin dokuz yüz on dört on sekiz yılları arasında İttifak Devletleri tarafında Birinci Dünya Savaşı'na katılan Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
A. O, Alman subaylar Osmanlı ordusunda görev almıştır. Limon Van Sanders gibi doğru. B. Osmanlı ordusu Irak'ta bir İngiliz birliğini esir almıştır. Doğru. C. Kafkas cephesinde Ruslarla mücadele edilmiştir. Enver Paşa'nın isteğiyle açılmıştır. Doğru. D. Savaş başladığında padişah altıncı Mehmet Vahdettin'dir. Hayır. beşinci Mehmet Reşat'tır arkadaşlar. Mehmet Reşat'tır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olmuş oldu. Gelelim savunma cephelerimize. Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Suriye cephesi, Hicaz, Yemen cephesi. Bunlar da savunma cepheleri. Çanakkale cephesine bakalım. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nda dünyanın, Osmanlı Devleti'nin ve Türk milletinin kaderini doğrudan etkileyen en büyük mücadele Çanakkale cephesinde yaşanmıştır arkadaşlar. Peki İtilaf Devletleri'nin amacı ne? E, temel amacı e, Osmanlı Devleti'ni e, saf dışı bırakmak. Bunu da İstanbul'u e, işgal etmek olarak gerçekleştirmek istemiş ve Çarlık Rusyası'na da yardım göndermektir. E, bu amaçla Çanakkale cephesi açılmıştır. E, İngiltere tarafında Winston Churchill de yer almaktadır. Deniz Harekatı, İtilaf Devletleri'nin donanması on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş günü Çanakkale Boğazı'na girdi. Onlara göre harekatın başladığı aynı gün beş çayını İstanbul'da içeceklerdi. İngilizlerin meşhur beş çayı. Ancak Türk topçusu usta atışlarla İtilaf Devletleri gemilerinin neredeyse tümünü batırdı. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü Çanakkale Deniz Savaşları Türk ordusunun kesin zaferiyle sonuçlandı arkadaşlar. Ve on sekiz Mart kahramanı olan kişi ise diye anılan kişi ise Cevat Paşa, Cevat şöyle Çobanlı diyelim. Cevat Paşa'dır arkadaşlar. Kara Harekatı ise İstanbul'da İtilaf Devletleri İstanbul'a ulaşmak için bu sefer karayolunu kullanmak istediler. E, Gelibolu Yarımadası'nın Burun ve kuzey bölgelerinden çıkma, çıkarma yaptılar. Böylece yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü Çanakkale Kara Savaşları başladı. İtilaf Devletleri Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'da çok büyük kayıplar verdiler. İngiltere'nin Avustralya ve Yeni Zelanda'dan getirdiği Anzak askerleri de on binlerce kayıp verdi. dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda Çanakkale Kara Savaşları da kesin Türk zaferiyle sonuçlanmış oldu sevgili arkadaşlar. Çanakkale'nin kahraman komutanlarına bakalım. Ee, Esat Paşa, Balkan Savaşları'nda büyük kahramanlıklar gösteren Esat Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beşte Anzaklara karşı başlatılan taarruza komutanlık yaptı. Bir gecede on bin kadar Osmanlı askerinin kaybedildiği mücadelede Conkbayırı'nda başarı sağladı. Cevat Paşa, Çanakkale Muharebelerinde müstahkem mevki komutanı olan Cevat Paşa deniz savaşlarında gösterdiği başarıyla on sekiz Mart kahramanı unvanını aldı arkadaşlar. Yine e, hazırladığı planlarla Nusret mayın gemisi Çanakkale Boğazı'na mayın döşemiştir. Ertesi sabah İngiliz ve Fransız filoları e, döşenen mayının etkisiyle büyük bir kayıp verdi arkadaşlar.
Fevzi Çakmak ki Osmanlı'da sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde Genelkurmay Başkanlığı yapmıştır, Mareşal'dir. beşinci Ordu Komutanlığı yapmıştır. Conk Bayırı müdafası ve Mustafa Kemal'in Conk Bayırı taarruzuna destek vermiştir. Yine Kazım Karabekir bin dokuz yüz on beş Temmuz'dan itibaren Çanakkale Savaşları'nda görev almış ve pek çok subay ve askerin şehit olduğu Seddülbahir cephesinde görev yapmıştır kendisi. Çanakkale Savaşları sonuçlarına baktığımızda Türk milletinin birlik ve beraberliği e, bu savaşta ortaya çıkmış, Kurtuluş Savaşı'nın ruhunun doğmasına neden olmuştur. E, Mustafa Kemal bir lider olarak kendini e, göstermiş ve bütün yurtta saygınlık kazanmıştır. Savaşın süresi en az iki yıl uzamıştır. Her iki taraftan yarım milyona yakın insan hayatını kaybetmiştir. Üzerine güneş batmayan devlet olarak ün salmış İngiltere itibar kaybetmiş ve yenilebilecek bir devlet olduğu ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Çarlık Rusya'ya yardım gönderilememiş ve Rusya'da Bolşevik Vladimir İliç Lenin önderliğinde Bolşevik ihtilali çıkmış, yeni yönetim Brest-Litovski Antlaşması'yla savaştan çekilmiştir. Değerli arkadaşlar, Rusya gizli anlaşmaları dünya kamuoyuna duyurmuştur. İtilaf devletlerinin Bulgaristan'ı kendi safında savaşa çekme e, hamleleri boşa çıkmış ve Bulgaristan Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasıyla İttifak devletleri safında yer almış ve Osmanlı ile Almanya'nın kara bağlantısı böylelikle sağlanmış oldu. Gelelim bir diğer cepheye, Irak cephesi. Ee, İngiltere'nin Basra Körfezi'ne asker çıkarması üzerine açılmıştır. Amacı Hint deniz yolunun güvenliğini sağlamak, Musul, Kerkük petrolünü ele geçirmek ve Çarlık Rusya'ya yardım göndermektir. Sonuç, e, Türk ordusu başarılı mücadeleler, direnişler vermiştir. Türk kuvvetleri e, Selman Pak'ta kuvvetli bir direniş hattı oluşturmuş ve yirmi dokuz Nisan günü Kutulamare'de ki Halil Kut Paşa önderliğinde arkadaşlar, Halil Kut Paşa önderliğinde İngiliz kuvvetlerini kuşatan Türk birlikleri İngilizlere ağır kayıplar verdi. Ancak değerli arkadaşlar, ee, burada Iraklıların da İngiliz vaatlerine aldanmasıyla Osmanlı'ya saldırması sonrasında e, Osmanlı'da çok fazla, Osmanlı birlikleri çok fazla dayanamamış ve Bağdat'ı İngilizlere terk etmek zorunda kalmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla da bu cephe kapanmıştır sevgili arkadaşlar. Hicaz-Yemen cephesi, Hicaz, Mekke, Medine ve Taif bölgesinin içerisine alan kutsal toprakların olduğu yerdir. Mekke Emiri Şerif Hüseyin liderliğindeki Araplarla e, da mücadele etmek zorunda kaldı Osmanlı. Çünkü İngilizlerin bir devlet kurma vaadi vardı. McMahon Anlaşması'yla arkadaşlar, gizli anlaşma. McMahon, İngiltere'nin Mısır valisinin adıdır. Ee, Osmanlı Devleti savaşa girdikten hemen sonra Cihat-ı Ekber, yani Büyük Cihat, Kutsal Cihat çağrısında bulunmuştur arkadaşlar.
Ee, ancak e, bu çağrı çok fazla bir karşılık bulamamış. Hatta Osmanlı'nın aleyhine yönelmiştir. Çünkü Araplar Osmanlı Devleti'ne karşı bağımsızlık mücadelesi başlatmış. Bu durum İslamcılık ve ümmetçilik anlayışının sona erdiğinin göstergesidir arkadaşlar. Yine Şerif Hüseyin İngiltere ile yaptığı anlaşma sonrasında e, Cidde ve Mekke ve Taif'te isyan başlatmıştır. Türk birlikleri başarılı mücadeleler vermiş olsa da Fahrettin Paşa gibi kişiler e, Arapların e, ihanetiyle karşı karşıya kalmışlardır. E, Fahrettin Paşa tüm imkansızlık ve olumsuzluklara rağmen çölün ortasında dışarıyla her türlü bağlantısı kesilmiş bir halde şehrin İngiliz ve isyancıların eline geçmemesi için sonuna kadar direnmiştir. Ancak Mondros imzalandığı için e, anlaşma gereği şehirde teslim edilmiştir sevgili arkadaşlar. Bir önemli notumuz var. Osmanlı Halifesi cihat çağrısında bulunduğunda İngilizler ve Şerif Hüseyin Osmanlı iktidarını elinde tutan İttihat ve Terakki Partisi aleyhinde propagandalar yapmışlar. Halifenin bu cemiyetin etkisi, etki ve baskısı altında olduğunu iddia etmişlerdir. Müslüman ülkelerin ve halklarının İttihatçılara sıcak bakmaması cihat çağrısından beklenilen sonucun elde edilmesini de engellemiştir. Gelelim bir diğer cephemize, Suriye-Filistin cephesi Mustafa Kemal'in yine yer aldığı bir cephedir arkadaşlar. Ee, Süveyş kanalında İngilizlere karşı başarısız olması, başarısız olması üzerine Osmanlı İngilizlere karşı yeniden bir saldırıya geçti. Suriye ve Filistin'i ele geçiren İngilizlerin ilerleyişini durdurmak için cepheye gönderilen Mustafa Kemal, Liman Van Sanders'in e, Liman Van Sanders Alman generali uyarmasına rağmen İngilizlere karşı başlattığı saldırı sonuçsuz kaldı, başarısız oldu. Bunun üzerine Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nı Adana'ya merkezini aldı Mustafa Kemal. Halep'in kuzeyinde bir savunma hattı oluşturdu ve İngilizlerin Anadolu'ya girişinde engellemiş oldu arkadaşlar. Böylelikle Misak-ı Milli'nin de Suriye sınırları çizilmiş oldu sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal Suriye cephesindeyken Mondros Ateşkesi Anlaşması imzalanmış ve Birinci Dünya Savaşı Osmanlı adına sona ermiştir. Hemen toparlayalım. Mustafa Kemal'in savaştığı cepheler Çanakkale cephesi arkadaşlar, Kafkas cephesi ve Suriye-Filistin cephesidir. Savaş bittiğinde e, hangi cephedeydi? Suriye-Filistin cephesindeydi. Çanakkale cephesi öncesinde Sofya ate, askeri ateşesiydi arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Sonra Çanakkale cephesine geldi. Burada albay oldu. Burada general oldu e, Mustafa Kemal değerli arkadaşlar. Bir önemli notumuz var. Mustafa Kemal Suriye ve Hicaz'da bulunan Türk ordusunun sevk ve idaresinde Almanların söz sahibi olmalarından rahatsızlık duymuş ve bunu Savaş Bakanı Enver Paşa'ya gönderdiği bir raporda dile getirmiştir. Bu durum Atatürk'ün bağımsız devlet anlayışını önemsediğinin bir göstergesidir.
Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin savaştaki görevlerinden biri de yardım, e, müttefiklere yardım göndermektir. Batı cepheleri. Bu bağlamda Galiçya, Makedonya ve Romanya cephelerinde yer almıştır. Galiçya cephesinde Bulgaristan'a yardım edilmiş, Rusya ile savaşılmıştır. Makedonya cephesinde Bulgaristan'a yardım edilmiş, yine Sırpları desteklemek için gelen Fransa'ya karşı savaşılmıştır. Ve Romanya cephesinde ise Dobruca, Bükreş ve Tuna'da e, Romanya'nın savaşa girmesi üzerine savaşılmıştır sevgili arkadaşlar. Gelelim Osmanlı Devleti'nin paylaşma anlaşmaları olan gizli anlaşmaları arkadaşlar. E, bu antlaşmalardan ilki Boğazlar Antlaşması'dır. Rusya, İngiltere ve Fransa arasında imzalanmıştır. İstanbul, Boğazlar ve Marmara kıyıları Rusya'ya verilecektir. Londra Antlaşması on iki ada ve Güneybatı Anadolu İtalyanlara vaat edilerek İtalya'nın İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa çekildiği anlaşmadır arkadaşlar. Petrograd Protokolü Doğu Anadolu ve Trabzon yani Karadeniz kıyıları Rusya'ya bırakılacak. Sykes-Picot en tehlikelilerinden biridir. İngiltere ve Fransa'nın nispeten uygulanmıştır. Osmanlı topraklarını paylaştıkları anlaşmadır. Çukurova, Güneydoğu Anadolu, Musul ve Suriye çevresi Fransızlara, Irak İngilizlere bırakılacak. Diğer bölgelerde ise bir Arap devleti kurulacaktır. İngiltere'nin Mısır valisi McMahon'un yaptığı bir anlaşmadır. McMahon Anlaşması Hicaz Emiri Şerif Hüseyin arasında yapılmıştır. Arapların Osmanlı Devleti'ne isyan etmelerine karşılık bağımsız bir Arap devleti vaat edilmiştir. Saint-Jean de Marin, Rusya'nın savaştan çekilme ihtimali üzerine İtalya'nın önemi artmış ve e, Batı Anadolu'da İtalyanlara vaat edilmiştir arkadaşlar. Sonuç olarak bu paylaşım e, planları Çanakkale Zaferi ile sonuçsuz kalmıştır. Sevgili arkadaşlar, e, Rusya'nın savaştan çekilmesi de Boğazlar Antlaşması, e, Petrograd Protokolü'nün de gerçekleşmesini engellemiştir sevgili arkadaşlar. E, Kurtuluş Savaşı da bu antlaşmaların e, uygulanamamasını da sağlamıştır diyebiliriz. Böylelikle dersimizin sonuna geldik arkadaşlar.